Merhabalar sevgili izleyiciler. Bugün Denizli Girişimcilik Derneği'nden iki konuğum var. Sayın Hayrettin Akbaş ve Selvihan Baysal. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Hayrettin Bey, iyisiniz?
Teşekkürler. Sizleri sormalı.
Çok sağ olun, teşekkürler. Selvihan Hanım, siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür, sağ olun, teşekkürler. Selvihan Hanım, isminizin anlamı nedir biliyor musunuz?
İsmimin anlamını evet biliyorum. 1979 senesinde bir radyo programında Selvihan ile Emrah'ın aşkını anlatan bir Türk halk hikayesinden gelmiş. Annemler orada çok beğenmişler ve buradan ismi koymuşlar. Ama kavuşamayan bir aşk hikayesi olmuş.
Yani orada. Öyle mi? <laughs> Güzel.
Evet.
İsimden gitmişken Hayrettin Bey, sizin isminizin anlamı biliyor musunuz?
Vallahi biraz bizimkisi dede ismi, benimkisi hayır etsin diye Hayrettin. Bir de abim var Nur etsin diye Nurettin. Buradan geldiğini biliyoruz. Bu amaçla söyleyip konduğunu biliyoruz.
Tamam. Güzel.
Umarım hayır ediyoruzdur.
<laughs> İnşallah, inşallah. Pekala, sizin derneğiniz ismi Girişimcilik Derneği.
Evet.
Bunu kuruluş amacı neydi Hayrettin Bey?
Kuruluş amacı toplumumuzda girişimcilik kültürünün oluşturulması, geliştirilmesi, yön verilmesi. Bu anlamda bu derneğe üye olanlara ekonomik ve sosyal paylaşımlarının arttırılmasını amaçladık. Bu amaçla mesleğinde birikimi olan, bunları paylaşmak isteyen, deneyimlerini paylaşmak isteyenlerle bir arada toplandık. Farklı ortamlarda toplanıyorduk. Girişimcilik Derneği adının altında toplandık. Yön vermeye çalışıyoruz.
Üye profiliniz kimlerden oluşuyor genel ağırlıklı olarak?
Dediğim gibi mesleğinde deneyim kazanmış, deneyimini paylaşmak isteyen her türlü meslekten üyelerimiz var. Artı KOSGEB'in uygulamalı girişimcilik eğitim sonucu sertifika almış, kendilerine yeni bir yol haritası çizmek isteyen yeni girişimcilerimizi de derneğimize kabul ediyoruz. Çünkü onlar bize danışıyorlar, kendilerinin yol haritasına çıkmak için uğruyorlar. Onları da bu dernek içinde kabul ediyoruz ve birlikte girişimcilik ruhunu, girişimcilik altyapısını birlikte kurmaya çalışıyoruz.
Güzel, güzel. Selvi Hanım, siz de bildiğim kadarıyla dernek yönetimindesiniz.
Evet, dernek yönetimindeyim.
O kuruluş aşamasında beraber miydiniz ekiple? Kuruluş aşamasında var mısınız?
Evet, beraberiz.
Nasıl oluştu bu fikir? O konuda
Şimdi şöyle, benim gibi kurslarda eğitim almış, Yine belli bir yere kadar belli bir mevkide çalışmış gruplardan da kişiler geldi. Mesela bir mimar olsun ya da otomotiv sektöründe olan arkadaşlardan, yine benim gibi yeni bayan girişimcilerden oluşmuş bir grup oluştu.
Biraz evvel kurs dediniz. O kursu nerede alınıyor?
Şimdi bu Denizli Girişimcilik Derneğimizin içerisinde kendi içinde düzenlediği seminerler, eğitimler, kurslar oluyor. Tabii bunlar hani KOSGEB'in desteklediği, belediyenin desteklediği ortaklaşa yapılan çalışmalar. Mesela ben de bu kurslardan sonra bir belge aldım. Daha sonra da KOSGEB'e başvuru yapıp oradan iş başvurusu yaparak, şöyle diyeyim daha doğrusu, projeye sunarak onaylandı ve bir girişimci bayan olarak iş kurdum.
Ne zaman kurdunuz işinizi?
2012 yılında kurdum.
2012.
Evet.
Güzel. O kurduğunuz işi biraz sonra konuşalım yine.
Evet.
Dernek olarak faaliyetleriniz neler Hayrettin Bey? Neler yapıyoruz?
Son bir yıllık, derneğimiz bir yıllık bir dernek.
Ha, pardon, onu soracaktım. Ne zaman kuruldu?
Evet, derneğimiz bir yıllık. Geçen yıl Ocak ayında kurduk derneğimizi. İşte TÜZÜ'nün hazırlanması, onaylanması bir yılı geçti.
Hı, güzel, hayırlı olsun. Hı hı.
Son bir yılda yeni girişimcileri devreye almak için diyeyim, yani yeni girişimcilerin önünü açmak için KOSGEB'in uygulamalı girişimcilik programı var. Bu programa belediyeler şey sağlayabiliyor, destek sağlayıp 30'ar kişilik katılımcılarla eğitimler veriliyor. Bu eğitimler sonra o sertifikalarda KOSGEB'ten hibe alabiliyorsunuz. Buna yönelik şehir merkezinde uygulanıyor bu eğitimler. Farklı kısımda dernekler tarafından, belediyeler tarafından. Biz daha çok ilçelere yönlendik. Serinhisar'da yaptık. Serinhisar Belediyesi'nin katkılarıyla, Baklan Belediyesi'nin katkılarıyla Baklan'da, Akköy Belediyesi'nin katkılarıyla Akköy'de, yine yakın ilçe Aydın'ın Buharkent ilçesinde bu eğitimleri Girişimcilik Derneği işte olarak belediyelere gidiyoruz. Ya böyle bir sizden gelen talep var. Girişimci arkadaşlar bu belgeyi almak istiyorlar. Onlara gidiyoruz. Belediyelerden böyle anlaşma yapıyoruz. Hocamızla anlaşıyoruz. Onun takvimine uygun bir şekilde bu eğitimleri verdirmeye çalışıyoruz. Yani geçen yıl 4 tane verdik. Bu önümüzdeki yıl 6 tane vermeye çalışıyoruz. Şu seçimler geçtikten sonra herhalde biz de hareketleneceğiz. Genelde gündem onda tıkandı kaldığı için bizler de yeni aktivitelere, yani 2014 aktivitelerini tekrar başlamış olacağız.
Güzel. Bu belediye derken tabii ki halka açık olan toplantılar. Sadece organizasyonunu belediye yapıyor. O anlamda galiba, değil mi?
Organizasyonu belediyeler yapıyor. Tabii belli bir ücret alınmaması gerekiyor bu eğitimlere katılanlardan. Onu sağlamaya çalışıyoruz. Yani ücret alınmadan bu belgeyi alsınlar. Girişimcilerimiz onlar bu eğitimlerini tamamlasınlar. Yol haritalarını oluştursunlar diye de bizler de hem dernek faaliyetini hem derneğimize üye kazanmak için hem kendimizi bir faaliyet olarak bir yararlılık, bir farkındalık yaratmak için bunları destekliyoruz. Yani belediyeler Bu hizmetin kimden nasıl alacaklarını çok fazla bilmiyorlar. Az önce bahsettiğim gibi küçük belediyeler bunlar ama yeresindeki gençlerin, halkın talebini bizlere iletiyorlar. Bizler de bunları ne yapıyoruz? Toparlayıp o çalışmaları tamamlamış oluyoruz.
Peki gördüğünüz ilgiden memnun musunuz? Nasıl halkın ilgisi o gittiğiniz yörelerde, gittiğiniz bölgelerde?
Vallahi memnunuz. Zaten fotoğraflarında da belki yayınlarında fark edeceksiniz. Çok heyecanlı diploma törenleri oldu. Büyük katılımlarla o heyecanlı diploma törenleri oldu. Sonuçta bir fayda var. Sonuçta bu eğitimi tamamlayan arkadaşlar bir fayda geliyor kendilerine. Ne yapıyorlar? 30 bin liralık KOSGEB hibesini ve 70 bin liralık KOSGEB kredi desteğine sahip oluyorlar. Yani yeni bir iş kurduklarında. Tabii bunları yaklaşık dediğim 150 talebe yetiştirdik. Yaklaşık 15-20'si bu projeleri gerçekleştirdi. Kendilerine yol haritasını eklediler ve çalışmalarına başladılar. Yani Selvihan Hanım da en canlı örneklerinden bunu pratik olarak gerçekleştirmiş arkadaşımız bunu başarmış oldu.
Sizden eğitim almış kişilerden yaklaşık 150 kişi eğitim verdiğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Bunun yaklaşık da 15 tanesinin kendi girişimciliğinde bulunduğunu,
15-20 kişisi fiiliyata geçirdi. Diğerleri de kuruluş aşamasında danışıyorlar. Yani bu eğitimi aldıklarında biraz var oldukları fikirleri değişiyor. Sonuçta <clears throat> bu eğitimlerin kapsamı bir işi nasıl sonuçlandırabiliriz? Yani biz bu hizmeti yahut da bu üretimi gerçekleştirdiğimizde bunun alıcıları kimler? Gerçek alıcıları kimler? Bunun faydaları neler? Bize katılacağı şeyler neler? Sürdürülebilirliği nasıl sağlarız? Yani bir iş yeri açmaya düşündüğümüzde soruyu biraz tersinden sorup nasıl batırırız diyoruz eğitimlerin başında. Sonuçta bir iş yerini, yeni bir iş yerini kuracaklarını batırmadan 20 yıl, 30 yıl bunu nasıl sürdürebileceklerini iş planına yansıtmaya çalışıyoruz. Verdiğimiz eğitimleri bunları yansıtmaya çalışıyoruz.
onların yöntemleri öğretiyorsunuz. Bu girişimlerden biri de Selvihan Hanım'dı.
Evet.
Kendi işinizi kurdunuz.
Hı hı, kurdum.
O zaman sizi tanımaya devam edelim. Selvihan Hanım kimdir ve bu girişiminiz nasıl bir girişimdi? Şu anda ne durumda?
Şöyle, Pamukkale Üniversitesi Resim İş Öğretmenliği bölümü mezunuyum.
Hı hı.
Normalde resim öğretmenliği bölümü mezunu olmama rağmen girişimcilik eğitimlerine katıldım. Genç bayan girişimci olarak. Daha sonra kurs bittikten sonra sıcağı sıcağına projeyi hazırladım. Şöyle, zaten siz bu dernek eğitimlerine katılırken size orada nasıl proje hazırlayacağınızı öğretiyorlar.
Nasıl planlanacak, hangi aşamalarda ilerleyeceksiniz, nereden başlamanız gerektiğini size öğretiyorlar. Yani hepsinin belli bir sırası var. Bir zaman akışı da olacak. Bunu da size kurs esnasında zaten gösteriyorlar. Projeyi ben hazırladım. Daha sonra KOSGEB'e başvuruda bulundum. Ortalama bütün bunların 2 aylık bir süreci oldu. Daha sonra proje onaylandı. 30 bin liralık bir hibe kısmı var. Fakat hani bunlar şu şekilde. Şirket kurulum desteğini ayrı veriyorlar. Personel destek giderlerini ayrı veriyorlar. Bir de makine tesisat kurulum kısmı var. Bunun için de 15 bin liralık bir hibe veriliyor.